Hadi bakalım, bol şanslar olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Oo, hadi.
Haydi ya, haydi.
yirmi, yirmi beş T L.
Haydi.
üç yüz on yedi mi?
Son yerden versin. Haydi.
Şimdi üçü de aynı oldu. Şimdi hepsini bir tur daha boş geçerse yani geçiyor genelde.
<laughs>
üç yüz on yedi mi? Bak bir tur boş geçti.
Oo.
Heyecan tavan, hadi bakalım.
Üç son yerden verir ya. Oo, iki yüz on bir.
iki yüz on bir.
Evet.
Süper. Güle güle harca kardeşim.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Süper ya, muhteşem. Hadi bakalım, şansın bol olsun kardeşim.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
İlk defa bu kadar büyük ikramiye kazandın. Daha önce kazanmış mı?
Hayır.
İlk defa değil mi? Güle güle harca.
Kaç gündür geliyorum ama burada var. Bugün yüzümüze güldü.
İyi, çok güzel. iki yüz on bir bin ortaya attı. Güzel oldu.
Ee, iyi oldu.
Bir ara dedim düşüğü mü atacak ama en düşüğü yüz, yüz küsür.
Ha? Yok, ben düşüğü hiç düşünmedim.
Düşünmedim mi? Ha.
Düşünmedim.
İkisi boş geçince lan dedim üç şeyi mi atıyor küçüğü.
En birinci büyüke açtığıma iki çiçeği büyüke verdi. Sonradan bu küçüklere verdi. Ben o yüzden hiç düşünmedim. Bunu da bir double'a götüreyim.
Hadi şansın bol olsun.
Sağ olun, sağ olun.